Evet arkadaşlar, bugün Mut'tayım. Arkamda kale. Kaleye de çıkabilirim birazdan. Burada Kayısı Festivali var. Ona geldim gezmeye. Sizlerle beraber şöyle bir ufak gezi yapalım hadi. Eski çınar diyorlar arkadaşlar. Çınaraltı diyorlar buraya. Burada çok eski çınarlar var bakın. Böyle
Aslan yatar
güzel bir ortam yani.
hey hey, satılır kürkü. Param olsa yine alırdım belki, alırdım belki. Sultan pazarında satılır kürkü, hey hey, satılır kürkü. Param olsa yine alırdım belki, alırdım belki. Zaya içirim beylere, avdan gelinlere, gökten gelinler. İçirim beylere, avdan. Kaldır, kaldır arkadaşlar. Evet. Böyle ikiniz de gidin. Sen hukuk müdürümüzün yanına.
Şu kalınlığa bakın arkadaşlar. Anıt ağacı diyor. Doğu Çınarı Platanus orientalis diyor. Yaklaşık dört yüz senelik bir ağaç. Çınar. Böyle arkadaşlar yani Mut'a geldik. Ee, Karaman'a aşağı yukarı altmış kilometre arkadaşlar. Dağlar arasından geliyorsun. İklimi çok farklı. Şu anda Karaman soğuk. Burası nemli deniz havasında diyebilirim. İnsanların e, nasıl denir ona? Şeyleri de farklı bakın. Karaman gibi değil burası. Herhalde orada Alevi arkadaşlarımız da vardı. Atatürkçü Düşünce Derneği. Yani yapısal olaraktan biraz Karaman'dan farklı. Halbuki arkada arada elli altmış kilometre var. Dediğim gibi ben ilk izlenimim en azından o. Yanılabilirim de. İzlenim olaraktan bunu anladım.
Güzel, hoş bir ortam. Festival var. Kayısı Festivali. Burada burası çukur olunca sıcak arkadaşlar. Toros Dağları'nın ortasında. Burada kış olmuyor. Kar da yağmıyor buraya. Palmiyeler falan var yolun kenarında. Biraz da kayısı alır götürürüz. Hatta Hollanda'ya gider mi? Gider. Mersin'e bağlı arkadaşlar Mut.
Evet sevgili dostlar. Evet, kaldır arkadaşım. Kaldır arkadaşını. Evet, alkış gösterin programımızda. Gel orada. Sabun, sabun dışarı, köşe köşe olanlar. Evet.
Bakın poniler arkadaşlar. Pony, küçük atlar. Festivalden çıktım arkadaşlar. Şöyle Lala Paşa Camisi'ne geldim. Bakın Mut'ta kozalaklar her yerde. Lala Paşa Camisi'ni şöyle bir bakalım gelmişken, değil mi? Buralara kadar geldik. Lala Paşa Camisi bin dört yüz kırk dörtte yapılmış arkadaşlar. Bakın. Çok sıcak arkadaşlar. Karaman'la hiç alakası yok. Burası resmen bir Antalya veyahut da böyle şey Ege bölgesi sahil gibi. bin dört yüz kırk dört Lala Paşa Camisi arkadaşlar şöyle. Çok büyük bir cami değil ama eski bir cami. Gelmişken de hemen şöyle bir girelim dedim. Hep beraber görmüş olduk. Geri çıkalım. Karşıda belediye arkadaşlar. Şu sokaktan da birazdan gireceğiz. Başta bir kaleye gideceğim. Ee, o sokaktan girdiğiniz zaman da orada Yılmaz Güney e, film çevirmiş yıllar önce diyorlar buranın yerlileri. Orayı da göreceğiz arkadaşlar beraber. Bakın Mut, Mut Kalesi'nin surları şöyle sıcağın altında devam edeceğiz. Burada da Ee, Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mızın heykeli. Görüyorsunuz bu ülke tarihte Türktü. Bugün de Türktür ve sonsuza dek Türk olarak yaşayacaktır arkadaşlar. Bu kadar basit. Bakın arkadaşlar. Şöyle kaleye geldik. Mut Kalesi diyor. Mut Castle. Bakın Karamanoğulları döneminin karakterini göstermektedir diyor. Şöyle durdurup okuyun arkadaşlar. Bakın. Burada da İngilizcesi var. İngilizce anlayan veyahut da öyle tercih eden arkadaşlar da durdurup okusun. Şöyle. Geri geri gidiyor ayağım. Rampa. Çıkalım arkadaşlar. Belki de fazla bir şey yok ama olsun. Şuradan gideceğiz. Tahminim çünkü orada görünüyor şeyi. Tower. Ne oluyor? Tower kule. Evet. Muhtemelen buralardan da ya kaçış noktaları ya da insanlar kaçıyordu dediğim gibi, ya da askerler çıkıp oradan gözetliyordu, bilmiyorum. Atıyorum tutuyorum şu an. <coughs> Rampa yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Biraz nefes nefese kalabilirim. Duyulabilir videoda. Kusura bakmayın. Şuralar böyle serin güzel ağaçların altı. Gölgelik. Evet. Tam da kulenin oraya çıktım. Buradan yukarı çıkılabiliyorsa çıkıp oradan şöyle manzarayı alacağım arkadaşlar size. Mut'un, Mut ayağımızın altına herhalde e, serilecek diyecektim, diyemedim. Ne oldu? Bakın kilitli. Demek ki girilemiyor buraya. Şeye benzemiyorum arkadaşlar. Bu Selanik videoma bakın benim. Beyaz kule var orada Selanik'te. Osmanlı Kulesi. Bu da Karamanoğulları'nın kulesiymiş. Oradaymış gibi hissettim kendimi birden. Tabi burası neresi, orası neresi ama bakın şuradan da izleyebiliriz Mut'u. Torosların e, eteğinde arkadaşlar. Eteği mi deniyor? Ya da tam ortasında. Burası şu şekilde gittiğimiz zaman Karaman'a gidiyoruz. Dağdan indik mi Karaman Ovası'na iniyoruz. Şu şekilde sağ tarafa gittik mi Mersin'e varılıyor. Mersin aşağı yukarı burası altmış yetmiş kilometre. Daha doğrusu Silifke'ye, Taşucu'na. Biliyorsunuz Taşucu'ndan da e, feribotlarından Kıbrıs'a geçiliyor. Girne'ye herhalde. Burası Mut. Muhteşem görüntüsü var arkadaşlar. Yani Anadolu'nun, İç Anadolu'nun göbeğinde herhalde çoğu, çoğu kişiniz buralara uğramaz. Ben de uğramadım bu yaşıma kadar. Karaman'a altmış kilometre olduğu halde hiç gelmemiştim. İlk defa geliyorum. Ama yani gelip gezmeye değer. Ne yönde değer? Şöyle manzarayı seyretmek veyahut da değişik bir şey yaşamak anlamında arkadaşlar. Bulunduğumuz yerde, hani dedim ya, ben Hollanda'da da bunu anlattım size. Bulunduğunuz yerde isterse dünyanın en güzel yeri olsun. Çok fazla durduğunuz zaman sıkar insanı. Bakın te karşıda dağın tepesinde bakın neler var orada. Ee, rüzgar değirmenleri var, elektrik enerji üretmek için. Öyle arkadaşlar. Şimdi de kaleden geri ineceğim. Oradan da Yılmaz Güney'in film çektiği ee, yere uğrayacağım. Bakalım nasıl bir yer. Orayı da söyledi arkadaşlar. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Karnımızı doyuracağız. Kayısı arayacağım. Kayısı bulacağım. Kayısıları yiyeceğim. Ee, ondan sonra belki de kayısı bir iki gün sonra benimle uçağın içinde Amsterdam'a inecek. O da olabilir. Neden olmasın? Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar buralar öyle bir sıcak ki, yani dediğim gibi şimdi Mersin'e giderken, bakın evin güzeline. Mersin'e giderken geri serinliyor. Ondan sonra Mersin'e inince geri ısınıyor hava. Karaman'da soğuk hava. Sadece burası çukur, aynı Adana gibi, Çukurova'sı gibi. Çukur olduğu için yani otuz otuz iki derece var şu anda. Ee, dört Haziran. Bakın ne göstereceğim. Üzümler arkadaşlar ve yeni dünyalar dalında. Görüyorsunuz. Muhteşem değil mi? Çok güzel. Kalenin tam yanında. Burası muhtemelen şimdi o yolun boyunda L C ikiler falan var, yeni mağazalar. Burası herhalde Mut'un eski çarşısı gibi geliyor bana. Öyle bir görüntüsü var. Birinci sokak burası arkadaşlar. Şurası Mut Belediyesi. Buraya yeni bir bina dikmişler. Tamam, tamam gösterirsen sağ ol. Teşekkür ettim. Arkadaşı sorduk tam gideceğimiz yeri. O da ben ileriden size gösteririm dedi. Siz videonuzu yavaş yavaş çekerek gelin dedi. Ben de sağ ol dedim. Böyle ara sokaklar arkadaşlar. Aynen dediğim gibi böyle eski çarşılara, Üsküp çarşısına benzemiyor mu? Üsküp'e gittiğimizde de o Üsküp videomda seyredebilirsiniz. Benziyor işte yani. İç Anadolu'nun ta hiç ulaşılmayacak, belki yolunuz düşmeyecek bir ufak kazasında geziyoruz arkadaşlar şu anda. Bakın yazılar bile eski zaman, yetmişli yılların.
Bilmiyorum, bana ilginç geliyor arkadaşlar. Ben hep diyorum ya detaylara dikkat ederim diye. Ayrı bir dünyada geziyoruz işte. Böyle. Bakın bir terzi dükkanı. Şimşek Züccaciye falan diyor. Neyse birazdan o varacağımız yerde görüntülemeye devam edelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşımız gidiyor sağ olsun, bize işareti verdi. Sola döneceksiniz dedi. Ne yapıyorum? Bakın. Şöyle sağ tarafımız güneş tam tepemden vuruyor. Şuna bakın, elektrik şeyine, direğine. Burada bir cami. Eski bir cami herhalde. Ve tam solunda Mut Taşhan, ee, ne derler buna? Bilmiyorum ne olduğunu ama birazdan göreceğiz ne olduğunu. Böyle bir girişi var. Şöyle ücretli kadın standartları diyor. Girelim. Siz de girin benimle beraber, bakın, izleyin. Turist olarak geziyoruz arkadaşlar. Ne olacak yani şimdi? Buranın yerlisi değiliz tabi. Onun için bakın, ey kahraman Türk kadını. Yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Mustafa Kemal Paşa. Evet. Hanımlar, bakın size verilen değer. Anlayın, anladınız mı bilmiyorum ama neyse, siz anladınız. Anlayan anladı, anlayamayan anlamadı diyeyim o zaman ben. Geçeyim şöyle, biz gezimizi, tanıtımıza devam edelim. Taşhan burası. Hanımlar buraya standlarını yapmışlar. Burada ufak tefek bir şeyler satıyorlar, oturuyorlar. Bakın Taşhanı, han burası. Burada da Yılmaz Güney video film çevirmiş. Hangi film olduğunu bilmiyorum. Araştırabiliriz bir. Güzel değil mi arkadaşlar? Muhteşem yerlere bakın. Böyle. Burada bir böyle bir ceviz ağacı herhalde. Cevize benzettim ben. Evet, ceviz ağacı arkadaşlar. Ortada. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda diyor ya hani. Biliyorsunuz değil mi onu? Bir tulumba. Cem Karaca'nın ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı. Tam ortada böyle bir ceviz ağacı. Muhteşem bir ceviz ağacı arkadaşlar. Şöyle su akıyor. Burada bir çay veya kahve içebilirim ben. İçeyim. Şöyle. Güçlü kadının dostu az, seyircisi ve düşmanı çok olur. Süper bir söz. Havaya uçtum resmen. Sözün güzelliğinden.
Ne güzel bir yermiş burası ya. Biz ya biz Kara, Kara, Karaman'dayız da e, yurt dışında yaşıyoruz.
Yeni mi geliyorsun?
Hollanda'dan geliyoruz. E, bu Mut'un böyle olduğunu bilmiyordum ben yani. Çok değişik bir Mut. Hoşuma gitti ya.
Mut, Mut çok şey.
Buyur.
Karaman.
Yok ben biz Karamanlıyız ama Karaman'da da yaşamıyoruz yani, yurt dışında, Hollanda'dayız biz.
Mut çok gizemli bir yer.
Farklı bir yer. Farklı yer.
Her şey bir yerde karşına çıkıverir.
Ha, başka bir tane daha cami var. Şurada bir cami daha var.
O yeni cami.
Hangi fi- film olduğunu biliyor musunuz ismini?
Kızılırmak Karakol.
Kızılırmak.
Benim babam da oynadı.
Öyle mi? Ne güzel. Ne güzel.
Şuraya değil mi?
Gençler orada müzik yapıyor. Erkin Koray'ın. Evet arkadaşlar, hanımların el yapımı limonatasını içiyorum. Çok da lezzetli olmuş. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şu ceviz ağacının altında oturuyorum. Burada bu görüntüleri görüyorum. Ve diyorum ki umarım bütün Türkiye'miz bu şekilde, bu görüntüde, bu aydınlıkta, bu güzellikte, bu ferahlıkta, ne diyeyim ben, bu özgürlükte, bu hoşlukta olur arkadaşlar. Şurada altmış kilometre Karaman ama arada dağlar var ve dağlar kadar da fark var kafa olaraktan arkadaşlar. Kendime geldim. <laughs> Bana afiyet olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Festival halen devam ediyor. Şuradan gelmişken kayısımı bulabilirsem kayısı alacağım arkadaşlar. Asıl mesele hedefi oydu ama daldık gittik Mut'ta. Mut benden tam not aldı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yer. Yani buralarda yakında geçiyorsanız veyahut da bu civarlara geliyorsan Mut'u ziyaret edin. <clears throat> Şimdi şöyle kayısıya bakacağım. Ondan sonra da hava kararmadan aşağı yukarı saat altıya geldi. Ee, Karaman'a doğru yol alacağım arkadaşlar.
Böyle. Ee, benimle birlikte Mut'u gezdiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Bakın insanlar ne güzel. Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Burası da Mut'taki Kayısı Hali arkadaşlar. Buradan İstanbul Kadıköy pazarına kayısılar paketlenip gidiyor. Bakın. Şöyle ayıtlanıyor. Güzel şekilde gidiyor. Buralar hep zeytin bağları bakın karşılıklı. Mut'tan çıktık şimdi. Gidiyoruz ve zeytin yaprakları topluyoruz. Bunları kaynatıp içeceğiz.